kesintilere uğradığını e, sonunda fark ettim. E, bağlı olduğum e, wireless hattı e, bir şekilde e, kesintilerle almış. Yani biraz uzaklaşmışım. E, kendi telefonum hattına geçmeyince böyle oldu. Umuyorum, diliyorum bu sefer böyle bir aksilik olmayacak. Evet, e, neden canlı yayın? Bir kere çok sıcak gelişmeler oluyor. Onlar için yapıyorum. Çünkü e, zaman kaybetmek istemedim. Hemen bu sabah yapayım. Gerekirse üzerine düzeltmeler ya da yenilerini nasıl olsa yapma şansım var. E, nedir gelişmeler? İki konuda çok ciddi ve hızlı gelişmeler oluyor. Birincisi para hareketlerinde bu sabah itibariyle Cumhurbaşkanlığı'nın bir e, kararnamesi yayınlandı yine resmi gazetede. İşte bankaların stopajlarıyla ilgili falan, yani e, döviz hesaplarının ya da e, yastık altındaki dövizlerin bir şekilde e, ekonomiye kazandırılmasını istiyor ya e, A K P Genel Başkanı. İşte onu e, biraz pekiştirmek ve biraz daha fazla e, para akışını sağlamak için işte bankalar üzerinden bir takım önlemler almaya çalışıyorlar. Amaç şu, yani dolarını bozdurup T L'ye geçersen şey olur. Ne oldu? E, sabah ilk dokuz buçuk on aralarında sekiz lira üzerinde seyreden dolar kısa bir süre için yedili rakamlara düştü. Yani yedi doksan sekiz, yedi doksan dokuza düştü. Bu tabii heyecanlandırdı. Bir baktım bizim ne kadar yandaş tetikçi medya varsa anında harekete geçtiler. İşte e, önlemler şey yapıyor. Türk lirasına olan güven artıyor falan. Bakın bu çok büyük bir kandırmaca ve e, daha kötüye götürebilir işi. Neden? Çünkü döviz hesapları, anladığımız kadarıyla döviz hesaplarını bozdurup T L'ye geçiyorlar. Şimdi bu aslında bankacılıkta çok kolay. E, reel dövizi, yani elde e, tutabileceğimiz, e, hissedeceğimiz dövizi değil de rakamsal olarak değiş tokuş yaptığınız zaman bu işler çok kolay oluyor ve e, istediğiniz gibi de yapabiliyorsunuz. İşte bu sabah itibariyle pek çok kişi yüksek, yükselmiş olan döviz fiyatlarından yararlanmak için mevcut dolar hesaplarını, euro hesaplarını T L'ye çeviriyorlar. Tabii hızlı bir şekilde T L'ye yöneliş olunca düşmüş gibi gözüküyor. Daha da düşürebilirler. Ona rağmen olmadı bakın. Yani bir heyecanlandılar. Yaşasın şu oluyor. Neymiş? Efendim yabancılar alım yapınca o dolar tabii biraz yükselmiş falan diye. Bakın bu olmayacak. Neden? Çok basit bunun sebebi. Ee, eğer siz, eğer siz üretime dönük işlem yapmaz, e, T L'nin değerlendirilmesini Türk lirası şey e, üretim artışıyla sağlamazsanız bu tür oyunlarla ne olur biliyor musunuz? Emme basma tulumba gibi aynı insanlar, aynı rantiyeler hatta döviz hesaplarını dolara çevirip şey döviz hesaplarını T L'ye çevirip e, ciddi bir para kazanırlar. Bir süre sonra tabii dolar düşecek, o hamlelerle düşürmeye çalışıyorlar, düşecek. Hemen aynı şekilde Aldıkları, sattıkları kadarını alıp tekrar yerine koyacaklar döviz olarak ve böylelikle her artışta ciddi paralar T L bazında para kazanıp onları ayrıca fonlayabilecekler. Şimdi buna sebebiyet veriyor bakın. Ee, onun dışında başka ellerinde argüman yok. Dış borç bulamıyorlar. Bulsalar bile faizi çok yüksek. Oradan kesemiyor. Efendim içeride üretimi arttıracak önlem alabiliyor mu? Hayır, alamıyor. Ne olacak peki? İşte bu emme basma tulumba şeyiyle ve zannediyorum yine A K P'nin önde gelenleri, A K P'nin para sahipleri bu işten yararlanarak gene ciddi paralar kazanacaklar. Onun için şunu tavsiye etmek istiyorum. Bir, döviz hesabınız varsa bir sakin olun. Yani bozdurmayın, şey sokmayın anlamına söylemiyorum. Bunda böyle bozgunculuk falan diyebilirler. Hayır, öyle değil. Bir sakin olmak lazım. Ne hay Allah çok e, yüksekken satmadım elimde kaldı. Ne hay Allah düşmüştü alamadım döviz ihtiyacım var şeyini. Ben tabii büyük iş insanları için bunu söylemiyorum. Onlar çok farklı oynuyorlar. Ama şu anda oynanan oyunda daha küçük, daha mütevazi tasarrufu olanlar, bankalarda şu ya da bu şekilde gelmiş olan dövizleri değerlendirenler ya da işte bir mal satımından ya da bir yerden edinilmiş bir kazancı hadi dolara çevireyim, dolar hesabında dursun diyenler telaşlanmasınlar diyorum. Tabii şöyle bir gerçek de var. Ee, şu anki Türkiye'de iki yüz altmış küsur milyar dolarlık döviz hesabı var bankalarda. Fakat bu döviz hesabının ne kadarı gerçek? Önemli olan bu. Bu gerçek olmadığı sürece bu emme basma tulumba sistemiyle daha çok işlem yapılır. Daha çok kişiler bu insanların sırtından para kazanır. Çünkü bu paralar gerçek paralar değil. Dövize çevrilmiş T L karşılığı yok yani. Yani şunu diyorum. Bugün yüz bin liranız var. Dövize çevirdiniz. Bankada duruyor. Ertesi gün gittiniz. Ben elli bin dolar nakit istiyorum. Dolar olarak istiyorum dediğiniz zaman size verecek paraları yok. Gerçi vermiyorlar zaten de. Ama bunun karşılığı da yok. Neden? Çünkü Türkiye tamamen bu para oyunlarını kağıt üzerindeki hesaplarla görüyor. Şimdi bunu dünyadaki büyük bankerler yapıyorlar ama sonuç olarak her ülkede bunların üretim olarak bir karşılığı var. Türkiye'de bu karşılık olmadığı için şu anda her şey toz duman. Onun için çok dikkatli olunmasını tavsiye etmek istiyorum. Şöyle bir bakacağım şu an itibariyle. Örneğin neler söylemişler? Ee, var mı? Evet, bankalarda yeni dönem resmi gazetede yayınlandı bir sevinç haberi. Ee, buraya geliyorsunuz. Bakıyorum az önce koymuşlardı. Mesela şimdi evet, T L'ye hücum. Hemen koymuş mesela sabah e, internet sitesi. Spekülatif atağa karşı topyekün karşı çıkış. Öyle bir şey yok.
Yani buna kanıp diyorum yanlış iş yapmayın. Yoksa hani aman satmayın, almayın değil. Neyi karlı görüyorsanız şu anda onu yapabilirsiniz. Ama bu tür spekülatif haberlerin de kurbanı olmamak gerekiyor. Bu bugün sizlerle paylaşmak istediğim ilk konu. İkinci konu ise çok daha vahim. Bakın garip bir şekilde Türkiye'de korona patladı. Diğer ülkelerde kontrol altına alınıp bir şekilde düşürülürken Türkiye olağanüstü artış oldu. Tabii bunda o lebalep kongrelerin, anormal kalabalıklarla gidilen cenazelerin, efendim taziye evlerinin kalabalıklığı ve tabii işte bu yumuşama ile birlikte pek çok yerde kahvelerin, kafelerin, lokantaların dolması. Şimdi baktığımız zaman daha medeni düşünen insanlar bir takım yerlere girip çıksalar bile son derece tedbirli oluyorlar, kendilerini koruyorlar, çevreyi de korumaya çalışıyorlar. Buna rağmen pek çok kişi yine e, koronaya tutuluyor ve e, kimi işte hastanede ağırlık durumuna göre. Fakat kitlesel olarak bir yaygınlık, yaygınlık söz konusu ve aşı konusunda da çok ciddi kafa karıştırıcı gelişmeler oluyor. Şunu bir kere söyleyeyim. E, bu sohbeti canlı olarak daha sonra, çünkü e, kalıyor biliyorsunuz YouTube kanalında. Bu sohbeti izleyenler şu anı görüyorlar ama bir süre sonra izleyenler belki de benim bu konuşmayı yaptığımdan sonra, yapmamdan sonraki gelişmeleri de biliyor olacaklar. Nedir? Mesela işte döviz fiyatlarındaki dalgalanmayı biliyor olacaklar. Az önce söylediğim ama pandemi konusunda Sağlık Bakanı'nın akıbeti konuşuluyor. Bugün itibariyle, yani bu cuma sabahı saat on bir sırasında çekilen, on bir sıfır altıda başladığım bir e, sohbet. Bugün itibariyle Sağlık Bakanı mesela görevden alınabilir. Çok ciddi şikayetler var hakkında. Yani parti içinden, A K P'nin önde gelenleri tarafından. Çünkü aşı konusunda Türkiye bir şekilde sıkıntıya girdi. Sağlık Bakanı'nı sorumlu tutuyorlar. Onun bazı aymaz tutumları nedeniyle. Bilmiyoruz, göreceğiz ama bu gece görevden alınabilir. Başka değişiklikler de olabilir. Ama bu pandeminin, yani salgının giderek artması ve e, bizzat A K P içinden, yani A K P'li yayın organları tarafından bugün o dikkatimi çektiği için hemen sıcağı sıcağına paylaşıyorum. E, bu iş çok kötüye gidiyor, topyekün kapanma gelebilir, aman ha dikkat falan gibi uyarılar var. Bunlar iyi niyetli uyarılar da olabilir ancak bazı şeylerin bana habercisi gibi de geliyor. Bakın daha önceki bir sohbetimde bir olağanüstü halden söz etmiştim. İktidar olağanüstü hal çıkarabilmek için adeta bir takım yerlere böyle e, dürtüklemeler yapıyor. İşte ne bileyim İstanbul Sözleşmesi'nin iptali, H D P'nin kapatılma davası, Gergerlioğlu'nun olaylı bir şekilde meclisten atılması, önceki gün yaşadığımız meclisin iradesine ipotek konması, baskın yapılarak e, iptal edilmiş, reddedilmiş bir kanunun tekrar oylatılmaya çalışması, üniversite öğrencileri üzerindeki baskılar, her anda şiddet uygulanarak böyle gösterilerin bastırılması, hepsine baktığımız zaman bir sanki ortalık iyice kaosa dönüşsün ve olağanüstü hal ilan edelim. Çünkü bu iktidarın olağanüstü hal dışında bir şey yapmak konusundaki alanı daralıyor. Yani mecbur kalabilirler. Şimdi bu pandemi olayının acaba diyorum yani hani dün rakam saklıyorlardı, bugün daha mı üzerine çıkıyorlar? Gerçi ölüm vakalarını gene saklamaya çalışıyorlar. İşte en son bu sabah olan bir doktor var. E, doktorun adına şimdi bakayım. Hemen şey e, neyse şimdi canlı yayında sizi çok meşgul etmeyeyim. Mesela bir doktorun e, ölüm raporunu doğal ölüm diye yazıyorlar. Bütün ailesi, doktor arkadaşları, hastane bile buna karşı çıkıyor. Nasıl yaparsınız bunu diye. Ölüm saklanıyor olabilir fakat bir şekilde e, şeyden gördüğüm, yani iktidar medyasından gördüğüm bir hani çok kötüye gidiyoruz aman ha şeyleri var. Evet, çok kötüye gidiyoruz. Ancak bunu iktidar bu köpürtmeyle, yani e, benim anlatmam muhalefetteki insanların ya da normal insanların, doktorların, daha medeni düşünen insanların paniği veya da işte böyle aman ha kapanmaya gidiyoruz da iktidar medyası buna başladığı zaman ben açık söyleyeyim biraz huylanıyorum. Biraz amiyane tabirle huylanıyorum. Neden? Çünkü onların arkasında hep bir şey çıkıyor. Ve hani işte yok Gezi Parkı'nı vakfa verdik, yok işte İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ettik, yok öğrenciyi dövüyoruz, sövüyoruz falanlarla yaratılamayan kaos ortamı ve arkasından getirilemeyen olağanüstü hal bu şekilde ortaya çıkabilir. Bakın hiç ummadığımız bir anda bütün Türkiye'de efendim yedi günlük sokağa çıkma yasağı ilan ediyoruz. Ancak bunun sağlanabilmesi için de olağanüstü hal lazımdır diyerek olağanüstü hal ilan edilebilir. Evet, ilk iki gün herkes evet doğru tabii nasıl yapacağız başka türlü falan diyebilir. Ancak olağanüstü halin esas getireceği başka şeyler var. Ve bu arada muhalefetin pek çok unsuru yok edilebilir. Bakın en son e, Fahrettin Altun işte Danıştay'ın kararına rağmen basın kartları ile ilgili kendini mahkeme yerine koyuyor ve e, kendince terörist olduğuna inandığı kişilere biz bunlara mı kart vereceğiz ya da bunların kartlarını mı düzenleyeceğiz ya da bunlara mı hizmet vereceğiz diye bir tamamen demokrasiyle, hukukla alakası olmayan bir söylemi çok doğruymuş, çok iyiymiş gibi sunabiliyor ve alkış alıyor. Ve bir takım çevreler diyorlar ki evet haklısın, doğru, teröristlere verilir mi? Ama ter- bir insanın terörist olarak suçlanabilmesi için en azından terörist olduğu konusunda e, eline bir, e, bir yargı kararı, bir şey olması lazım. Hayır, ben öyle düşünüyorum diyor ve yapıyor. Şimdi böyle bir ortamda olağanüstü hale gidilmesiyle beraber e, muhalefetin pek çok unsuru iyice budanabilir, hatta yok edilebilir. Böyle bir tehlikeyle karşı karşıyayız diyoruz. E, tabii bu arada çok özür dileyerek söylüyorum. Çok sayıda mesaj geliyor. E, ben tabii canlı yayına, hani televizyonda alışkınım ama bu interaktif canlı yayında hep durup bakıp durup bakıp gitmek lazım. Belki de öyle yapmak lazım. Bilemiyorum. Mesela diyor ki çok abartıyorsunuz diyor. Bir keyif çayı için e, ne diyor? Ha, bir saray yaptı. Ha, dalgasını geçmiş. Yani benle şey yapıyor. Fazla şey yapma. Mesela burada ne demiş? O seçim olsa pis zamanda gitmem. Ben de huylanıyorum. Trump yeni sosyal medya pro falan böyle bir geliyor. Evet. Bunu nasıl yapacağımı tam bilemiyorum. Belki o konuda da şeyler gelir. Ee, sevgiler, selamlar. İşte de güzel geliyor ama onları takip edemiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum canlı yayını izlediğiniz için. Tabii bunu izleyen, ortasında başlayan, kaçırdım diyenlere de diyorum ki e, nasıl olsa bu YouTube'a da yüklenmiş olacak benim e, sayfanın içine. E, oradan izleme imkanınız olur. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl kapatacağımı da bakacağım şimdi.